Arkadaşlar, şimdi çatımızı bağlamayı göstereceğiz sizlere. Biliyorsunuz Karadeniz bölgesindeyiz biz şu anda. Karadeniz bölgesinin ne kadar rüzgarlı, fırtınalı olduğunu e, Karadeniz'de arkadaşlarım bilir. Çatıları, birçok çatıları rüzgarlar uçuluyor. Bunu çoğu arkadaşlarımız yapmıyor. Biz altılık demirden U şeklinde demirimizi büktük. Bunları çatı ağaçlarımızı bağlayacağız arkadaşlar. Tabii ki bunu betonun içerisine yerleştireceğiz. Yerleştirmezden önce bunu bu şekilde etremizin içerisinden geçireceğiz. Yaklaştır burayı, göster. Yaklaş, yaklaş. Şu şekilde etremizin içerisinden geçiriyoruz. Ve telle bağlıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bunu betonumuzu döktükten sonra bu şekilde diyeteceğiz. Ağaç tabanımız buradan geçecek. Buradan gelen mertekler bunun içerisine binecek. Bu şekilde bağlanacak. En sonunda üzerinden kıvıracağız bunu. Demir merteğin üzerinden. Yani e, beton sağlam olmasa bile bu etriye takılı olacak. Betonumuz tabii ki sağlam olacak ama bunu da etriyeye bağlamış oluyoruz bu şekilde. Yani et, kirişi komple kaldırması gerekecek. Rüzgarın çatıyı kaldırması için. Bunu ölçülerinde, belli ölçülerde komple boydan boya komple dizdik. Bir ağacı bağlıyoruz, birini bağlamıyoruz. Birini bağlıyoruz, birini bağlamıyoruz. O şekilde gideceğiz. Şu şekilde kirişimizin içerisini de göster.
Evet, gösterelim.
Evet. Değerli arkadaşlar, ne yaparsanız yapın, işiniz sağlam olsun. Paranızı az da alsanız işiniz kaliteli olsun. Devamı gelecek arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi demirlerimizin olduğu kirişlerimizi gördüğünüz gibi betonla dolduruyoruz. Beton dökme zamanı. Bu şeyler, altılık demirlerimiz etriyelerin altından geçti. Bu şekilde. Yani bunları daha rüzgar kaldırmayacak Allah izin verirse. Bu şekilde düzeltmesini yapacağız. Hem telle bağladık. Şöyle yakından göstertelim. Hem etriyenin içinden geçirdik bunu.
Tamam mısın? Testereni al. Çalışıyoruz abi.
Gönder şunu, çakma.
Bir çivi atayım dur.
Çakma çakma.
Bir tane atayım. Yanmaktan zarar.
Ya şimdi de ipi kaldırıyor. Neyse tamam, ben elli santim ayarlayayım işte. Ya bu zaten elli elli bir.
Kolay gelsin.
Sağ ol Abdullah abi, hoş geldin.
Eyvallah. Aslanları döşeme yaptın ayağın altında.
Evet Mehmet Usta, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Çatıları güçlü bir şekilde bağlıyorsun değil mi?
Evet.
Altılık demirle beraber Mehmet Ustamız çatılarını bağlıyor. Demir de yumuşak, iplik kıvırır gibi dönder de iplik döndürürmüş gibi. Mustafa abim de gelmiş. Mustafa abi hoş geldin, sefa geldin.
Hoş gördük yavrum, hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sağ ol, var ol. Allah razı olsun. Nasılsın bakalım?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim Allah'a şükür.
Mustafa abim İstanbul'da iş adamları, esnaflarından, köyümüzün ağa torunlarından, Mehmet Ağa'nın torunu, Arif Ağa'nın torunu, yanlış söylemeyelim, Celal amcanın oğlu, rahmetli. Buradan bütün ölmüşlerimize rahmetle analım. Rahmetli Celal dayı çok değerli bir insandı. Köyümüzün çok e, değerli esnaflarındandı. Şöyle inşaatımızı da göstertelim. Evet sevgili arkadaşlar. Burada Mehmet Usta kalitenin tesadüf olmadığını, kalitenin ucuza alınmayacağını tekrar bize burada kendisi göstermiş oldu. Teşekkür ettik Mehmet Usta.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, sevgili arkadaşlar, şu anda e, çatımızı bağlayacağız.
Hayırlı işler.
Bu şekilde silme demirimizi deldik farklı farklı noktalarından. Çatımızı daha önceden demirlerini koyarken size göstermiştik. Şimdi bu şekilde böyle döndürerek kıvratıyoruz. Altılık demirimizi. Evet. Bizim Karadeniz bölgemiz fırtınadan fırtınaya çok maruz kaldığı için çatılarımızı bu şekilde bağlıyoruz altılık demirle beraber. Bir, bir ağacımızı bağlıyoruz, birini bağlamıyoruz. Birini bağlıyoruz, birini bağlamıyoruz. Hı. Daha önceden betonun içine bunu yerleştirirken size göstermiştik, paylaşmıştık sizinle beraber. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde yaklaştır. Allah'ın izniyle bu çatıya da hiçbir şey olmaz. Buradan usta arkadaşlarımıza selamlar, saygılar.